Merhabalar arkadaşlar. Ee, Prestij yayınlarının A Y T denemesinden güzel bir kare sorusuyla karşınızdayız. Sorumuzu hemen okuyalım. Yağmur çevresi otuz altı santimetre olan A B C D biçimindeki kare bir kağıdı E C ve F C boyuna keserek e, alanları üç eşit parçaya ayırıyor demiş. Birinci ve üçüncü parçaların çevre uzunluklarının toplamı x, ikinci parçanın çevre uzunluğu ise y'dir demiş. Buna göre x y farkı kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Şimdi Yağmur e, kareyi üç eşit alana ayırdığına göre ben şu her bir alanıma S, S ve S diyorum arkadaşlar. Ve karemin çevresi otuz altı santimetreymiş. dört eşit kenarı olduğu için dörde böldüm. Karemin bir kenarını dokuz olarak buldum arkadaşlar. Daha sonra şimdi e, şu dikkatli bakarsak F A E C dörtgeninde arkadaşlar şöyle bir köşegen, karenin köşegeni olarak geçiriyorum ve şu alanı iki eşit parçaya ayırıyorum arkadaşlar. E, birinci alanıma bakıyorum. Şu taradığım alan, e, tabanı şu parça, çevresi de dokuz, e, yüksekliği de dokuz arkadaşlar. Şu parçama A diyorum. Yazıyorum bu taradığım alanın alan formülünü dokuz çarpı A bölü ikidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya A dedim. Şuraya da B diyeyim. Karemin diğer kalan parçasına. Şimdi buraya B dediğim için arkadaşlar dikkat ederseniz alanı S olan bir üçgen, yüksekliği dokuz ve tabanı B. E o zaman arkadaşlar şurada da yine bir üçgenim var. Alanı S, yüksekliği dokuz. O zaman tabanı da B olur. O zaman buraya B dersem A E parçası da A olarak geldi arkadaşlar. Şimdi taradığım şu diğer üçgene bakalım. Şöyle gösterirsem yüksekliği dokuz, tabanı A arkadaşlar. Bunu da yazıyorum. dokuz çarpı A bölü iki diyorum. Bir S alanını yazmış oldum ben arkadaşlar buraya. Şuradaki üçgenden de bir S alanı yazabilirim ben. O zaman eşittir dokuz çarpı B bölü iki de benim S alanımdır ve bu iki bağıntı birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarsak şöyle bir e, bağıntı gelecek arkadaşlar. dokuz A eşittir dokuz B bölü iki. dokuzları sadeleştirdiğim zaman A eşittir B bölü iki olarak gelecek. Arkadaşlar ben A artı B'nin dokuz olduğunu biliyorum. A artı B eşittir dokuz diyorum. A yerine B bölü iki yazarsam B bölü iki artı B eşittir dokuz. E, B de buradan altı olarak gelecek arkadaşlar. B altı ise A artı B toplamı dokuz olduğu için A da üçtür.
Bu uzunluklarımı buldum. Şimdi benden istenene bakıyorum tekrar. Birinci ve üçüncü parçanın uzun, çevre uzunlukları toplamı x. İkinci parçanın çevre uzunluğu da y'dir demiş. Arkadaşlar bilmediğim iki tane uzunluk birimim kaldı artık benim. Şurası ve şurası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zaten baktığımız zaman bir kenarı dokuz, bir kenarı dik kenarı altı olan bir dik üçgenin hipotenüsüne C diyeyim. O zaman yine aynı şekilde burada bir eş üçgenim daha var. Bir kenarı dokuz, diğer kenarı altı. Buraya da C diyebilirim. Şimdi birinci ve üçüncü parçanın uzunluklarını, çevre uzunluklarının toplamını yazıyorum. dokuz artı B, özür dilerim arkadaşlar. B'yi bulmuştuk. B altı. dokuz artı altı artı C diyorum arkadaşlar. Artı üçüncü parçamın uzunluğunu yazıyorum. Çevre uzunluğunu yine dokuz artı altı artı C diyorum arkadaşlar. Buradan x eşittir on beş, otuz artı iki C olarak geldi. Şimdi Y parçamın, Y parçamın çevre uzunluğunu yazıyorum. iki tane A var, yani üç artı üç. iki tane de C var arkadaşlar. Artı iki C dediğim zaman Y uzunluğum da artı altı iki C olarak geldi. Benden x eksi y farkını istiyordu arkadaşlar. Şimdi x eksi y farkını yazıyorum. otuz artı iki C eksi parantez içinde artı altı iki C olarak yazdım. E buradan otuz artı iki C eksi paranteze dağıttığım zaman eksi altı eksi iki C gelir. iki C'ler birbirini götürür. Benim x y farkım yirmi dört santimetre olarak bulundu arkadaşlar cevabım. Umarım çözümümüz faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.